Şimdi bilgisayar mühendisliği açısından baktığında da Anthropic Claude'un yenisini çıkardı. dört buçuğu çıkardı. Ve hemen çıkarınca tabii tabloları gösteriyor. E tabloları gösterince ne gördük tablolarda? yüzde sekseni geçtik diyor kod üretme konusunda. Zaten bu beş yüz tane program var ya, bu W S W E, e, denek taşı programlarının olduğu işte beş yüz tane program var. Bu beş yüz tane yazılım sorununu yüzde sekseninden fazlasını artık çözebiliyor bizim aracımız diyor. Code diye, Claude Code diye bir şey var. OpenAI'nin bir etkinliği vardı. E, bu OpenAI etkinliğinde yine kod üretmeyi gösterdi ki e, Devin'a çok benzer bir şey gösterdi. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum dedi ve açtı alet, Codex dediğin şey. Bir projeyi nasıl yöneteceksin? Bir yazılım projesi nasıl yöneteceksin aracını OpenAI gösterdi, geliştiricilere gösterdi. Kod üretmeyle ilgili hakikaten işlerin hızla ilerlediği görülüyor. Geçen sene Mart ayında, iki bin yirmi dört Mart ayında bak bu Devin çıktı, bu işler ciddi filan diye ben böyle konuştuğumda benimle dalga geçen bir sürü insan vardı. Ya bırak ya, ne diyorsun ya falan filan diye bir sürü insan vardı. Ya şimdi aradan bir buçuk yıl geçti. Şu anda hepsinin kendi kodlama araçları var. Çünkü adamın derdi şirketi, kendi şirketinin yapay zekayı geliştirme sürecini iyiye götürmek, onu daha hızlandırmak olduğu için bu yazılım geliştirme süreçlerini yapay zekayla iyiye götürdüler bir anda. Yani kendi kendine kod üretir hale geldiler. Şimdi sen bilgisayar mühendisliğinde bir öğrencisin. Bunu dört beş sene sonra kesinlikle söyleyebiliriz. Giriş düzeyindeki mezuna daha az ihtiyaç olacak. Bugün daha az ihtiyaç var. O gün daha az ihtiyaç olacak. Sen birazcık programlama, if else, while do falan öğrendin diye, biraz veri yapısı öğrendin diye çıkar çıkmaz iş bulabildiğin zamanlar belki geride kalmış olur. Senin ve herhangi bir kişinin, yani buradaki insanların, yani mühendislik adaylarının daha yetişmiş eleman olarak çıkmasına ihtiyaç olacak. Çünkü artık giriş düzeyi değil, biraz daha deneyimli insan bakacaklar. E bu deneyimli insan nasıl olabilirsin? Müfredatı önden okuyarak ve de müfredat dışında projeler yaparak olabilirsin. Şimdi bilgisayar öğrencileri için söylüyorum. Bir GitHub bağlantınızı, hesabınızı hemen oluşturun. Çalıştığınız projeleri oraya koyun. Bu alanların ne olduğunu, bahsettiğim bu siber güvenlik, görüntü işleme, işte grafik işlemcisi hızlandırma, paralel işleme falan gibi alanların ne olduklarını önceden okuyun, anlayın, uygulayın. Bunların hangisini sevdiğinize karar verin ve o alandan bir birkaç proje seçin, gidin uluslararası açık kaynak projelere bakın ve bu konularda bir şeyler yapın. Yaptığınız şeyleri GitHub hesabınıza yükleyin. Çünkü gidip eğer bir şirkete başvuracaksanız bu GitHub hesabınıza bakacaklar ve artık böyle yapay zeka araçlarını etkin Kullanan, yani sanki şöyle bir biri olmanız gerekiyor. Kendiniz iş yapmayı öğrenip o giriş düzeyindeki mühendis haline gelip hemen onu geçip giriş düzeyindeki mühendisi yetiş, yetiştirebilir ve yönetebilir hale gelmen gerekiyor. Kendin yönetebilir hale gelmelisin. Onu da nasıl yapacaksın? Kendin bu yapay zeka araçlarını kullanarak projeler yapacaksın. Yani sanki böyle yanında yardımcılar varmış gibi projeler yapacaksın.